Türkiye'nin tarihinde 100 yılı aşan en köklü liseleri arasında düzenlenen Fevziye Mektepleri Vakfı 100 Yıllık Okullar 11. Spor Şöleni Spora Işık Tutanlar ödül töreniyle başladı. Fevziye Mektepleri Vakfı 100 Yıllık Okullar 11. Spor Şöleni Ali Koç, Ünal Aysal ve Fikret Orman'ın da katıldığı Spora Işık Tutanlar ödül töreniyle başladı. Ödül alacakların 26 katılımcı okul öğrencileri arasında yapılan anketler sonucunda belirlendiği Spora Işık Tutanlar ödül törenine Ünal Aysal, Ali Koç, Fikret Orman, Christian Baroni gibi isimler ödüllerini Işık Okulları Anaokulu öğrencilerinden aldılar. Galatasaray Başkanı Ünal Aysal yılın spor adamı, Beşiktaş Başkanı Fikret Orman 127. Yıl Özel Ödülü, Fenerbahçe'nin eski yöneticisi Ali Koç Başarı Ödülü. Fenerbahçe'nin Brezilyalı oyuncusu Christian Baroni de yılın futbolcusu ödülüne layık görülen isimler arasında oldu.